Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyacağız. Hayatı, mücadelesi ve bize bıraktığı mirası öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Küçük yaşlardan itibaren çok meraklı ve çalışkan bir çocuktu. Annesi Zübeyde Hanım onun dini eğitim almasını isterken, babası Ali Rıza Bey modern bir eğitim görmesini istiyordu. Babasını küçük yaşta kaybeden Mustafa Kemal, annesiyle birlikte dayısının yanına taşındı. Daha sonra eğitimine devam etmek için askeri okula gitti ve burada matematik öğretmeni ona Kemal adını verdi. Mustafa Kemal, askeri eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra Osmanlı ordusunda görev aldı. Çanakkale Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıkla tüm dünyada tanındı. Ancak Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgal edilmesi onu büyük bir mücadeleye sürükledi. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Türk halkı onun önderliğinde bağımsızlık mücadelesi verdi ve 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Atatürk, Türkiye'yi modern bir ülke haline getirmek için birçok yenilik yaptı. Harf devrimiyle Latin alfabesi kabul edildi, eğitim sistemi yeniden düzenlendi, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Ayrıca hukuk, ekonomi ve sanat alanlarında da büyük reformlar gerçekleştirdi. Onun en büyük hedefi Türkiye'yi çağdaş ve güçlü bir ülke yapmaktı.
Atatürk, 10 Kasım 1938'de hayata gözlerini yumdu. Ancak onun fikirleri, devrimleri ve mirası bugün hala bizimle. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek halkın iradesini her şeyin üstünde tuttu. Biz de onun izinden giderek ülkemizi daha da ileriye taşımalıyız. Atatürk'ün bize bıraktığı bu güzel vatanı koruyup geliştirmek hepimizin görevi. Onun azmini ve kararlılığını örnek alarak geleceğe umutla bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.